Happy on the outside, weary inside, smiling depression. They think I'm alright.
Merhaba Teknodiot takipçileri, ben Buğra. Bu videomuzda Gamepower Bane oyuncu mouse'una yakından bakacağız. Uygun fiyatlı Gamepower'ın ürünleri genellikle uygun fiyat performans açısından da kullanıcıyı memnun ediyor. Elimizdeki Bane modeli ve hepsi burada Neon 1 ve ince sap fiyatlarına baktığımız zaman hepsi burada da 87, Neon 1'de 80 ve ince sapta da 80 TL'lik bir fiyat etiketine sahip bir oyuncu mouse'u. Hemen kutusunu açacağız. Kutusu klasik belli başlı özellikler kutuda yazılmış, DPI seviyesinde bulundurulmuş, minimum 500, maksimum 2500 DPI desteği mevcut. Hemen kutuyu hızlıca açmaya geçelim. Yine her zaman bir zaman okumadığımız bir yazılımı gösteren bir kitapçık bulunuyor. Tabii ki bu mouse'un da yazılımı mevcut. Kablosu beni biraz üzdü şayet. Çünkü örgü kablo beklerdim. Genellikle Gamepower ürünlerinde tutardı ancak bu tabii ki bir tık daha altta olduğu için sanırsam örgü kablodan kısmışlar. Fiyatı uygun tutmaya çalışmışlar. 2500 DPI'lik bir özelliği bulunuyor. Yazılım sayesinde de üzerinde atanabilir tuş mevcut. Biraz tasarımdan bahsedecek olursak RGB bir mouse ve şuralarda şerit bir ışıklandırma mevcut ve hemen alt kısmında Gamepower logosu ve scroll'un yan taraflarında da ışıklandırmalar mevcut ve DPI tuşu hemen üstte DPI ve altta da ışıklandırmayı açıp kapatma ayarını yapma, modlar arasında geçişlerini sağlayan bir buton bulunuyor ve yanlarda da atanabilir 2 adet tuş bulunuyor. Toplam 7 adet tuş kapsadığını söyleyeyim. Sensör olarak Avego 5050 modelini bulunuyor. Bu sensör orta segmentte kullanılan bir sensör olduğunu da söyleyeyim. Uzun kullanımda test ettiğimiz zaman gerçek anlamda beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Tutuş olarak ve performans olarak da ergonomik bir yapıya sahip. Genellikle ben Gamepower'ın başka bir modelini kullanıyorum mouse olarak gündelik hayatta, ancak bu mouse'da da güzel ve iyi bir şekilde işlerimi halledebildim. Tabii ki benim kullandığım bir tık üst mouse olduğunu söyleyebilirim. Gamepower Bane yazılımı mevcut diğer Gamepower mouse'larında olduğu gibi ve Gamepower'ın resmi web sitesi üzerinden sürücüyü indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Şu anda da ekranda da göreceğiniz gibi belli başlı kişileştirilebilir ayarları mouse'unuza atayabilir ve özellikleri de değişiklik yapabilirsiniz. 10 milyon tıklanma ömrü sunduğunda söyleyelim ortalama. Hemen kablosuna biraz daha değinmek istiyorum. Kablo plastik bir kablo. Bu kablo örgü kablo olsa daha da iyi olabilirdi kullanıcı açısından, uzun kullanımlarda yıpranmayı önleyebilirdi. Ve kablo uzunluğumuz 1.8 metre. Şuralar gerçek kauçuk olabilirdi ama plastik ve O kauçuk deseni yapılmış. Bu da uzun kullanımda benim elimi, parmaklarımın uçlarını terlettiğini söyleyebilirim. Biraz rahatsız olduğumu söyleyebilirim bu durumda. Orta segment bir oyuncu mouse'una göre bu durumlar normal ve kullanıcılar da ona göre alıyor. FPS oyunlarında olsun özellikle atanabilir tuşlar işe yaradığını söyleyebilirim. Son olarak dediğimiz gibi 80 ila 87 TL'lik bir fiyat etiketine sahip. Mağazaya ve siteye göre değişiyor bu. Hepsi burada N11'de ince hesaplara baktığımız zaman 85 bandında bir oyuncu mouse'u düşünenler için bir seçenek olabilir bu Gamepower Bane oyuncu mouse'u. Ben uzun kullanımda memnun kaldığımı söyleyebilirim. Negatif olarak terletebilir yanlar benim ellerimi, parmak uçlarımı özellikle terlettiğini söyleyebilirim uzun kullanımda. Evet, bu videoda Gamepower'ın uygun fiyatlı orta segment oyuncu mouse'u olan Gamepower Bane modeline yakından baktık. Yorum atmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
It's the only thing that I fucking do.